Merhaba arkadaşlar, Garfield hoş geldiniz. Bizlerle birlikte bir süre sonra Brawl Stars'a girdik arkadaşlar. Ve Brawl Stars arkadaşlar şu an kupa kasacağız arkadaşlar ya da jeton kasacağız. Ya da çok şu anda arkadaşlar görevlere bir girelim bakalım. Oo. Bu arada oy arkadaşlar baya zamandır Brawl Stars'a girmediğim için baya birikmiş yani. Savaşçılara bir girelim bakalım yükseltiyor. Yükseltelim be. Hadi be. İstersin. Dükkana girelim bakalım neler var. Ücretsiz bir şey var mı yok mu? Bir bakalım arkadaşlar. Bu arada biraz hastayım. Hastayken bile video atıyorum sizlere. Sıkılmayın diye. Hastayken bile arkadaşlar size video atıyorum. Bunu alıyorum da oyun kasıyor biraz. Nedense bu arada güncelleme üstü, o yüzden ben de çok kadar mesafe olmadığı için güncelletemiyordum ama kendi kendine güncellendi arkadaşlar. Neyse. O 1500 mega kodu var ama bizim o uy, keşke şeyimiz olsaydı yıldız puanları ama yok arkadaşlar. Neyse böyle bunları bir atlayalım. Bu arada Minecraft videoları atacağım demiştim ama maalesef atamayacağım arkadaşlar. Belki yani bir süre sonra atabilirim ama bayağı süre sonra. Bu arada sezon başladı çok oldu. Hatta sezon bitmesine 32 gün kaldı arkadaşlar. O kadar yani. Şimdi etkinliğimizi seçelim arkadaşlar. Bu arada yani başka oyunlarda istiyorsanız kesinlikle yorumlara atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne oynasak? Basketbol savaşı arkadaşlar ama ben bundan Rico seçeceğim arkadaşlar. Bu arada bir hesabım var. Onu da size çekeceğim arkadaşlar ama belki de çekmeyebilirim. Söz vermiyorum. Çünkü arkadaşlar belki çekemeyebilirim. Çekebilirim arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Ama ben sizler için çekmeye çalışacağım yine de. Bu arada oyunlar sesi herhalde fazla. Pardon geldim. Oyun kasıyor arkadaşlar. Yine oyun kasıyor. Hadi. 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 Heh. Oyun başlamış bile abi. Ama neyse 0-0. Şile yanlış yere geldin. Hadi. Abi oyun kasıyor. Oyun kasıyor. İnternet de baş arkadaşlar. Abi ya bu sıkıntı sizde oluyor mu arkadaşlar? Abi ölmemişim ben. Hadi. Hadi. Hadi Edgar. Hadi Edgar. Akabe Edgar. Akabe. Atamazsın Şile. Abi tam da atıyordum ya. Ultim var. Ultim var, dayan.
İşte bu. Öldüler. Bas atın. Bas atın. Aşil bas. Aşil. Bas atsana. Kardeşim ne yapıyorsun? Tek başına atabileceğini mi zannediyorsun abi de? Bak böyle atılır işte. İşte böyle atılır abi. Şöyle. Ve onları yok edelim. Güzel. Bak ver bana topu işte. Bak şimdi. Böyle atacaksın. Ha böyle değilmiş abi. Ben yanlış biliyormuşum arkadaşlar. Hadi. Kır. Ay helal. Tamam tamam. Sen atarsın Colt. Atabildi mi? Atamadı arkadaşlar Colt. Bu arada ben oyunu bayağı zamandır oynuyorum. Yani bir 5 yıldır falan ama bu benim bayağı bayağı büyük bir hesabım var. Bu arada maç bitti ve biz kazandık işte bu. Oo, görev tamamlayacağız arkadaşlar. Yine tekrar oynayacağım ben. Ya artık kupa kasmaşı at olsun arkadaşlar. Çünkü artık tekrar oynayabiliyorsak yani kupa kasabiliriz. Bu arada üçümüz de yine aynı maçtayız. Ama karşı taraf değil elbette. Çünkü karşı taraf hep değişiyor. Sadece aynı takım olabiliyor. Ama nedense olmadı güzel. Bu arada bazı görev tamamlandı. Nedense ben tekrar oynaya atmadı. Neyse bir maç daha gireriz arkadaşlar. Bu arada önceki videoda DLS 22 indirdim ama çok sevilmedi nedense. Yani çok açın izlenme gelmedi. Onu yani belki bay sonra atabilirim. Aa maç başlamış abi. Ama internet yüzünden. Bu arada Kemir Hasan Köklü kanalına abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da <laughs> abone olmayı unutmayın. Oo güzel. Hadi AKB. Neyse arkadaşlar bu arada gerçek hayatta video atacağımı söylemiştim. Brokam da hazırlayacağım demiştim ama daha brokam hazırlamadım. Neden sorarsınız? Çünkü belki ya yarın ya öbür yarın arkadaşlar hazırlayabilirim. Bas at bas at. Atabilirim bak. Bak biz dinlemedi. Oo güzel. Atamaz diye düşünmüştüm ama gerçekten de attı. Neyse şunları bir öldürelim hızlıca. Oğlum niye almıyorsunuz? Ya Feng! Bunun adı neydi ya? Of. Ultimi kullanamam çünkü arkadaşlar. İlk doğduğunuzda şey oluyor. Güzel güzel. Şekil senden gerçekten helal. Seni de bir öldüreyim. Seni de bir öldüreyim. Oy işte bu. Ama daha kazanmadık. Bir van daha almamız gerekiyor. Karşı taraf şu anda 0. Şöyle bunları bir yok edelim diyeceğim de internet kastı.
Girdiremiyorsunuz mu? Oy girdirdiler. Helal be. Helal diyorum bu arkadaşlar. Güzel, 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 müthiş. Müthiş. Yine öyle kastık. Güzel. Biz tekrar oynayalım. Bu sefer bu arada tekrar oynandı. Güzel, güzel. Bu arada uzun video atabilirim. Böyle 40 dakikalık video falan inebilir kesinlikle. Takipte kalmayı unutmayın. Ay maç başlamış abi, ben ne unutuyorum ya. Çünkü internet üstünde. Şimdi dedi ya birazdan iyileşir arkadaşlar. Bekleyin, birazdan iyileşir kendi kendine. Bu arada biz oyalarken çocuk vurmaya çalışıyor diyecektim de. Hayır, böyle boş boşuna oturuyor. Ama ona rağmen yine hatta herhalde daha geçmeye çalışıyordu. Ama geçti gerçekten. Top bende değil mi? Şöyle yap. Akka be, girmedi be. Tutmadı mı? Tutmadı be. Hadi. Hadi. Güzel. Çalımladık. Güzel. Güzel çalım. Ama ona rağmen yine kol olmadı. Abi bu sefer bakın arkadaşlar. Dikkatli oynayacağım bakın. Bakın. Hop. Bas vurdum. Allah'tan kol olmadı. Şöyle bunları bir çalımlarım. Onları öldürmeye çalışırım. Hop. Aa, çocuk bana şey verdi. Teşekkürler. Onun sayesinde ölmedim. Ya da ölecektim. Neydi adı? Ya, o yeni geldi. Aa, ismini tam ezberleyemedim arkadaşlar. Ay pardon. Güzel. Hadi. Hadi akabe. Akabe arkadaşlar. Akabe. Neyse gelin gelin gelin. Bakın şimdi. Hop. Batıya ultimi basarım böyle. Tamam mı? Sonra giderim. Şöyle ama tutmadı. Tutmayacak. Akabe. Giriyordu ha. Gerçekten giriyordu. Çekilin, çekilin. Çekilin. İşte bu. Ama hala kazanmadık. Bir puan daha lazım arkadaşlar. Hadi öldürün, öldürün, öldürün. Bu arada diğer sefer yeni etkinliğe katılacağız. Şöyle yap diyeceğim de. Şimdi yap. Ya abi çocuk ultiyle kaçtı ya. Helal, güzel, güzel, güzel. Zaten kazanan bizim arkadaşlar. Belli. Söylemek gerek kalmadı herhalde. 3, 2, 1. Kazanan belli oldu arkadaşlar. Biz. Çünkü biz neyiz? Burayız. Oh yeah. Var ya sonuçta biz. Oh yeah.
Abi görevimiz de tamamlandı. Abi çocuklar tekrar oynasam oynayacağım ya. Hadi bugün sadece bu etkinliğe katılalım. Diğer videoda başka etkinliğe katılırız. Hadi hadi. Oyun kasıyor yine. Yine baş başlayacak diye bir görünecek değil mi? Aynen. Abi al. Al sen topu. Al. Abi bugün salak mı ne ya? Niye topu almıyor? Neyse neyse. Tüm gücümle vuruyorum, öldüm. Helal. Arkadaşlar alkışımı duydunuz bence. Evet arkadaşlar, kazanan biz olduk. Ve yıldız oyuncu da biz. Evet arkadaşlar, kolumuzu da attık. Az önce pardon çekememiştim maalesef, çok üzgünüm. Ama o maçı da kazandık ha. Zaten gördünüz. Bakın şimdi, bakın koluma bakın bak. Bak iyi izle. Olmadı be. Tutmadı mı? Tutmadı be. Hadi hadi. Akabe. Akabe. Kirişekten. Neyse. Al topu. Evet, bana bas at. Evet. Bas bekliyorum senden at. Ya senden bas bekliyorum kardeşim. Ne yapıyorsun ya? Ya bak eğer sen bas atsaydın şu anda buralara gelmezdik. At. At basını. At. Şimdi mi atıyorsun? Kösünü seveyim ya. Biraz akıllı oyna. Ya abi. Ya tam kötü zamanda atıyor. Atması gereken zamanda atmıyor. Ne yapayım yani? Ultimi kullanmayacağım buna. Buna da kullanmayacağım ya. Git buradan. Bakın şimdi zamanı ultinin. Gördünüz. Ultinin zamanı bir sefer gelir. Ya abi eğer güzel oynuyor, güzel vuruyor, güzel yapıyor. Topla güzel kaçıyor ama vurmayı beceremiyor. Yani kol vurmayı beceremiyor arkadaşlar. Ben işte o biraz şey oynamasın. Neyse bir şey demeyelim arkadaşlar bence. Çünkü ben bile kötü oynamış olabilirim yani. Ve arkadaşlar 4-0 yine iniyoruz. Yine iniyoruz. Yine iniyoruz. Hep yeniyoruz. Hoppa. Hadi hadi vur. Helal. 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 Maçımızı da aldık arkadaşlar. Tebrik lazım sen. Yine yıldız sonuçta biz. Yuh. Neyse arkadaşlar. Oy vay görevimiz de bence görev kasmacı olsun da. Neyse arkadaşlar yine bir maç daha girelim bence.
Ben akşamlar çekiyorum. Sabahlar atmaya çalışıyorum ama akşamlar niçin kötü oluyor bence. Hop. Ha, ultimi kullanmayacağım ya. Bak şimdi. O kötü zamanda kullandı. Bak şimdi az önce kullansaydı gol olmazdı. İşte ben o yüzden ultimi doğru zamanlarda vurmayı arkadaşlar tercih ediyorum. Bakın şimdi nasıl korudum ben kaleyi arkadaşlar. Gördünüz. Bu arada bizim bir arkadaşımız ya interneti kötü ya da kötü oynuyor, ikisinden biri. Ama ben şey interneti kötüdür. Hadi atarsın. Uy, 3 kişiyi kestim abi. Ne yapıyorum ben be? Abi ben şoştum ha. Abi ne yapıyorum ben? Gerçekten ne yapıyorum ben? Birisi bana anlatabilir mi? Kasamı ben arkadaşlar müthiş oynuyorum şu anda. Bakın şimdi arkadaşlar. Üçüsünü de hoppa El Primo hoppa Rusa attı mı? Atmadı de. Atmadı. Oh yeah, güzel. Gel kardeşim sen de. Evet arkadaşlar, zaferimizi kutlamak üzereyiz şu anda. Yani kutlayacağız herhalde. Ben öyle düşünüyorum. Ve kutlayacağız bence ama diyelim işte erken daha. Hadi atarsın at. Bu arada ben ya hatta hep benle tekrar oynuyor nedense. O ben adamları öldürüyorum. O da kola vurmaya çalışıyor arkadaşlar. Bu kadar gördünüz mü? Ben ultimle herkesi öldürüyorum ve koyla. Hadi. Hadi girdi de girdi. Abi sabahtan beri şey oluyor ya. Ha düştü. Düştü. Zaten bu kolu atsalardı bir şey olmayacak diyorum. Ve ultimi kullanıyorum. Ama ulti de bir sefer işe yaramadı. Hadi atarsın son saniyede. Akabe. Atardı bence ama. Neyse. Ay yine yıldız oyuncu gibisiz. Yine yıldız oyuncu gibisiz. Arkadaşlar ne yapayım? Neyse bir tur daha atalım sizler için arkadaşlar. Bayağı kupa biriktirdim. Şu anda gerçekten 40 kupa kastık. Hatta 48 ama bir maçta çıkıp geri girdiğimiz için arkadaşlar. O yüzden o şimdi çıkış yaparsak görünmeyecek. Ama onun kadar kastık.
Abi oyun kasıyor. Neredesiniz abi? Gelsenize. Ne oluyor lan? Hadi hadi. Neyse. Evet, gelsene oyuna. Ne yapıyorsunuz be? Siz yanlış kişilere bulaştınız abi. Siz yanlış kişilere bulaştınız. Ben size diyeyim. Dur dur. Topu alırsak hiçbir şey yapamayız. Ölmekten başka hiçbir şey yapamayız. O yüzden canımız dolsun, öyle kapışalım. Arkadaşlar ben oyunlarda taktiksel oynuyorum. Taktiksel. Hadi hadi. Girmedi. Gerisi bizde. Girdi mi? Aka be. Aka be arkadaşlar. Neyse. O bam. İşte bu. Şu an öndeyiz ama maçı kazanmamız daha biraz erken diyorum arkadaşlar herhalde. Ama herhalde bu kolu atarsak bence maç bitsin. Ama hadi. İşte bu. Bu maç bitsin bence. Çünkü vay iyi oynuyoruz hayatla. Oy güzel. Güzel. Vur şimdi. Vur. Vur. Ne yapıyorsun? Tamam güzel güzel güzel. Hiç moral bozmak yok. Güzel öldürdük. Ve maçta yine bizim arkadaşlar. Güzel. Neyse ben şimdi çıkalım. Hatta bu görevimizi de tamamlasın arkadaşlar. Rico ile bir maç daha kazanmak istiyorum. Evet. Hadi. Bu arada video kesilecek diye korkuyorum gerçekten. Şu anda. Hadi ya. Hadi hadi. Hah. Abi karşı taraf hep noob geliyor ya. Ben Leat müthiş oynuyoruz. At şunu. Girmese de biz girdiririz değil mi? Öldüm değil mi? Yok ölmedim be. Abi şimdi o ulti atmama bile gerek kalmadı. Bakın şimdi. Bakın taktik bu. Taktik. Ultiniz olunca bu oyunda böyle yapacaksınız. Rico ile arkadaşlar. Rico ile adamlar önünüze gelince hemen vuracaksınız. Ultiniz yine dolacak. Yine vuracaksınız. Ölecekler. Taktik bu arkadaşlar. Bakın şimdi. Öldüler. Bu kadar basit. Bu kadar basit abi.
Bu arada kutu açılımı diye diyebiliriz çünkü ama kutuları açmayacağım, biriktireceğim, bir videoya açacağım hepsini arkadaşlar. Bence bu kadar yeter. Hadi bay bay kardeşim. Aha, ya 56 kupa. Güzel. 2000. Uy, 9 tane art arda arkadaşlar. Ben şimdi müthiş. Müthiş yani. Ama mega kutu açamayız. Alamayız. Neyse bunu da almışım şimdiye arkadaşlar. Neyse, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like ve abone atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.